Miydin abi?
Gaziyim ben.
Kore gazisi mi?
Kıbrıs.
Oo. Kaç yılında gittin sen? yetmiş dört yılında.
yetmiş dört yılında.
Kaç ay kaldın Kıbrıs'ta?
Üç ay.
üç ay kaldın. Ha, tamam. Sizin köyde güzel e, zeytin yetişiyor ama.
Yetişiyor.
Ali, Ali Uyar abim çok güzel zeytinleri var değil mi?
He ya var bizim, benim de var. Onun yanı başında benim de var.
Ha. Kaç tane?
Orada su, su getiriyorum ben şimdi oraya. Su, damlama yaptırıyorum.
Ba Damla mı yapacaksın? Su mu çıkardın?
Vallahi oralarda bir yerde bir su çıkarttım.
Zeytin şu anda var mı?
Var.
Kaç tane var?
Ya benim beş yüz dönüm yer var benim.
beş yüz dönüm.
He.
Abi ne yaptın maşallah ya.
beş yüz dönüm bademlik, ceviz.
Aa maşallah hocam bayağı.
Aa, <laughs>
Ha. Ceviz, badem çok bende.
Orhan Candan'a buradan selam söylüyorum gari.
Aleyküm, aleyküm selam söyle.
Orhan Candan'ı tanıyorsun değil mi?
Benim şey oluyor.
Ne?
Yeğenim oluyor.
He, Efe diyor bana.
Efe <laughs> Ha, Tayran oğlu.
Tahir Efe'nin oğlu mu o? <laughs> Ben Efe'yim diyor o.
Efe, tabii canım, babasının adı Efe'ydi ya.
E kendim de Efe'yim diyor.
Tayran. E, tabii canım, o da Efe.
Efe mi o da?
O da Efe.
Tamam.
Ha. Orhan'a selam söyle.
Bak buradan söyler, söylerim mi ona?
Ha, tamam.
Ama Orhan iyi bir insan.
Oo.
Çok sevimli bir arkadaş.
<laughs> Çok iyidir lan.
Evet. Muhterem sizin köyde zeytin oluyor mu ya?
Ee, çok değil de bazı bazı yerlerde oluyor.
Ha, aşağı taraflarında.
Şöyle tekeler e, İmrenler tarafı.
Güney taraflarında.
İmrenler,
Ha, o tarafa doğru.
Senin var mı zeytin şu anda?
İmrenlerin de var.
Ben de yok e, da az yani.
Tamam.
Hemen e, yiyecek kadar ancak. <clears throat> Yeni dikiyoruz nasıl olsa.
Abi zeytinyağı satıyor mu?
Vallahi satmıyor. Satıyorsun da yağla duruyor bir.
Ha, bağlanacak diye mi duruyor?
yedi sekiz milyon yağı var.
Gez, ha tamam.
Yağlar duruyor.
Kaç para yağ amca?
Vallahi ben üç yüz lira, üç yüz lira deyinceye kadar
üç yüz lira, iki yüz elli lira.
üç yüz liradan veriyor.
gelmiyor. Ha.
İyi ya. Çiftçinin emeğinin hakkı.
Ya tabii canım ya, masrafı. Bak iki yüz tane güzel aldım.
Tabii kullanabilir.
Ha.
Biz yedi yüz otuz tane alacağız. Güzel taş tane.
Ha.
Abi sen Kula'dan geldin değil mi?
Kuladan geldik biz.
Nasıl haberin oldu buradan?
Bir arkadaşın vasıtasıyla aldık geldik.
Çatalhöyük köyünden.
Ama memnun olduk, güzel.
Güzel mi?
Güzel.
Fidanlar güzel.
Güzel fidanlar güzel.
Fidanlar güzel.
yedi yüz otuz tane alacağız.
Sen Kula'dan mı?
Kuladanım ben.
Böyle köylerden mi?
Nurlu abi sen de mi alacaksın?
İşte Beller'de köylerden mi?
Kaç tane?
Abi.
Kerpiç köyüne mi? Tamam. Nasıl işler? Salı günleri Simav'a gidiyorsunuz mu? Hareketli mi?
Hareketli şu anda.
Tamam, on beş gün sonra ben de gideceğim bir. Beraber Mustafa var ya, Mustafa Şen. Onunla geleceğiz.
Ee, babasını getireceğiz orada. Değil mi? Babasını.
Nur abi kaç hayvan var?
Burada mı? Yürek istiyormuş.
Kamil abiyle paylaşıp duruyor ya.
Ya böyle böyle sahte taksi köyde. Benim köy.
Ufak baş var mı kuzu?
Bunlar büyük baş.
Arabayı al gel dedim.
Kuzu çok para etti bu sene ya.
Benim şey çağıramayacağım.
Sen... Abi bundan üç ay önce kuzu yüz seksen liraya kesiliyordu, enek iki yüz liraya kesiliyordu.
Hiç böyle fidacık ya.
Orada bir yanlış vardı. Orada zaten ezildi yani. Çok ezildi üretici. Şu anda kuzu üç yüz elli lira.
Üç lira para bayağı da değişik.
On. On beş.
Üç.
On beş.
İki. Beş.
Yirmi.
Dört.
Beş. Otuz. Aşı, aşı değil, hepsi doğru onların. Ben biliyorum. Tamam. Kaç dedik en son? seksen.
Erdoğan abi kaç tane alıyor? Adın neydi? Mustafa Aslan. Evet. Kaç tane alacak? Gel gel, araba çarpmasın. iki yüz elli tane alacak, tamam. Yazıldın mı da? Araban var mı?
Var var.
Tamam.
Arif!
Başaran kaç tane alıyor?
elli tane alıyorum abi.
Marmara Köyü'ne mi gidecek? Siköy'de zeytin oluyor mu? İyi, tamam. Nasıl e, planlar güzel mi? Beğendin mi?
Güzel. Geçen sene de aldım. dört beş yüz tane geçen sene aldım.
Memnun musun?
Memnunum.
Trilye cinsi değil mi? Aha. Tamam.
Gel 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 gel. Aç yeter. Tamam. yirmi oldu. yirmi beş. otuz.
Nur abi arkadaş Siköy'den mi?
Oğlan ya.
Tanıyamadım vallahi.
Ee, oğlan ya.
Kamil sen misin ya vallahi? Şu kıyafete bak ya.
Durmak yok.
Vallahi.
Zeytinden, tarımdan, hayvancılıktan hepsini yapıyoruz biz. Çalışıp dururuz yani.
Sizin daha önce zeytininiz var mı?
Daha önce Beshane'nin yanında var bir elli.
He. Kamil kaç hayvan var? Habire paylaşıp duruyorsun da.
otuz beş tane var.
He.
Kurbana besliyoruz işte.
Tamam. Ama sen Kamil düğünde çok zayıftın ya.
Zayıf.
Evlilik yaramı sıra vallahi. En az on on beş kilo almışsın. Değil mi Nurla?
altmış beş kilo aldım.
<laughs> Hanım iyi bakıyor herhalde sana.
Bak ya bak.
<laughs>